Akşamlar. Benim adım Öznur. 50 yaşındayım. 2 çocuk annesiyim. Bursa'da yaşıyorum.
Ben olayı anlamadım.
Yıldır Bursa'da.
Nereden şöyle, mekanik şöyle anladın mı?
Küçük bir tane işletmem var. Kafe işletiyorum. Şu an için işte 40-50 kişilik bir kafe işletiyorum. Büyütme aşamasındayım. 100 kişiliğe yakın bir yer olabilir. Yani bundan 4 yıl öncesi başlamıştım. Farklı bir sektörden girdim ben. Daha önce yurt dışında yaşıyordum. Alman Standartlar Enstitüsü'nde çalışıyordum. 23 yıllık bir iş hayatım vardı orada. Sonra işte Türkiye'ye geldim. İş icabı bir şey kurduk. İnegöl'de mobilya test laboratuvarı kurduk. Sonra 3 yıl sonra kapatıldı. Ben de tabii ki işsiz kaldım bu ara. Geri dönebilirdim ama dönmedim. Çocuklarımla birlikte burada işte yeni bir hayat başlamak istedik. Tabii ki bunlarla birlikte bayağı bir zorluklar da çektim. Yani kültür şoku da yaşadım. Sonuçta ben yıllardır yurt dışında yaşadığım için oranın işte Almanya kültürünü daha iyi tanıyorum. Türkiye kültürünü değil. İşte bunun aşamasından geçtim, alışmak gibi. Sonra Hepşen Hanım'la tanıştım. Hepşen Hanım'la birlikte bayağı bir yol katlettik. Yani ilk günlerde bana bayağı bir yardımcı oldu.
Son günlerde yardımcı olmadım mı? İlk günlerde <laughs> yardımcı oldum.
<laughs> Ya son günlerde de öyle ama işte ilk aşamalarda alışana kadar siz bayağı bir destek oldunuz. Şimdi tabii ki yani yardımcı oluyorsunuz da o zamanlar daha da çok önemliydi benim için. Çünkü yeni
Şimdi alıştınız, öğrendiniz artık da ondan.
<laughs> şimdi öğrendim tabii ki sizinle birlikte bayağı çok şeyler öğrendim. Ve hedef kitlemde şu an için 20 ile 55 yaş arası hedef kitlem var benim. İşletmem olsun. Sonra da işte çok iyi oldu. Hepşen Hanım'la birlikte çalışmam. Çok güzel bir işbirliğimiz oldu. Hem arkadaş oldu hem koç oldu. Yani birçok şeyler birlikte yaşadık. <laughs> Yeri geldiği zaman ağladım da. <laughs> Öyle duygusal anlarımız da oldu. Ama işte insanın yanında öyle bir mentor olması çok farklı bir şey. Yani sizi yere düştüğünüzde kolunuzdan tutuyor, kaldırıyor, destek oluyor. Yani her konu bilmediğiniz şeyleri size aktarabiliyor, hemen çözüm bulabiliyor ya da buluşturuyor dediği gibi. Yani o kişilerle buluşturuyor. Yani güzel bir şey. İnşallah hep birlikte güzel bir yolculuk devam ederiz. <laughs> Tabii ki hayat nereye götürecek bizleri bilmiyoruz pandemiden dolayı da. Ama güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi son olarak sizden gerçekten şeyi almak isterim. Koçluk almak nasıl bir duygu ve size neler kattı?
Ben de Galip Bey'e katılıyorum. Siz birçok zaman ben böyle dağılıyorum. <laughs> Yani birçok şeylerde, alanlarda bir şeyler yapmak istiyorum. Ağaçlardan bazen insan ormanı göremiyor. Siz toparlıyorsunuz. Durun, durun diyorsunuz. Öznur Hanım şöyle <laughs> birazcık şeyden bakalım diyorsunuz. Onları daha sonra yani ele geçiririz diyorsunuz. Bunlar bana çok faydası oldu. Ben çünkü çok çabuk dağılabiliyorum ve panikliyorum. Dağıldığım zaman da birazcık panikliyorum. Paniklediğim zaman da düşünemiyorum. Yani hiç düşünemiyorum. Şöyle o anda işte kayboluveriyorum. O büyük resmi göremiyorum. Orada da siz hep beni böyle geri getiriyorsunuz. <laughs> Toparlıyorsunuz beni. Tabii ki de bir de zaman yönetimi olsun, personel yönetimi de olsun, birçok işte pratik çözümler olsun, hani uyumlama şeyleri yapmıştık ekiple, ekip uyumlamasını olsun. Bunlar hep eğlenceli şeylerdi. Benim için de bir tecrübeydi. Hani ekiple nasıl çalışılabilir, nasıl uyum sağlanabilir gibisinden mülakatlarda olsun, personel alımından işte birçok şeylerde işte destek oldunuz, formlarla olsun, sistemi kurmakla ilgili.
Değil mi?
Orada da dediğiniz gibi işte nakit akış tabloları tutmaya başladık. İşte bu tarz şeyler çok önemli. Yani A'dan Z'ye kadar bir işletmenin temeli bunlar. Sağlam olması için bu temel de tabii ki olması gerekiyor. Üstüne de hep böyle bir şeyler ekleyebiliyoruz büyümek adına. <laughs> Tabii ki şubeleşmek adına da yani.
İnşallah. Evet, bundan sonra sıra onda bakalım. Bir açılalım da ondan sonra inşallah ikinci şubemizi, üçüncü şubemizi açacağız.
İnşallah. İnşallah.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.